Ha, başka bir şey öğrendim ben. Bütün bu hastanede normal doğum yapan zaten çocuğunu alır eve gider. Hı hı. Bizim Rize'de çay fidelerinin dibinde doğum yapanlar var. Bunlara bir şey olmuyor. Çocuk özürlü doğarsa onları küveze müveze erken doğarsa kaldırıyorlar. Bu küvezde özürlü olanları o mesela nefes oksijensiz kalıyor, beyinde hasar oluyor. Bu diyorlar ölecek. Onları özel hastaneler istiyor. Hı hı. Niye biliyor musunuz? Öyle altı bin lira, on bin lira için mi istiyor zannediyorsunuz? Bak bir şey söyleyeceğim şimdi. altı bin lira, on bin lira için mi? Bu özel hastaneler bu kadar öyle özel hastane var ki üç yüz ameliyat yapmış, kayıtta görünmüyor. Niye? Ameliyat yaptığı insanlar Arap ülkelerinden gelmişler. Onları nereden bulacaksın? Kemal Memişoğlu'na çok saldırılar oldu. Kemal Memişoğlu ben kendimden daha eminim, tertemiz bir adamdır. yirmi dokuz yıl memlekette idarecilik yapmıştır. Babası eski milletvekilidir. Kız kardeşi o en büyük sanayi e, e, ulaşım yollarını, karayollarının en büyük işlerini o yapmıştır. Mühendistir. Yani Kemal Memişoğlu yanlış bir şey yapmışsa yayınlayın bunları. Ama çıkıyor bir milletvekili hemen istifa etsin. Sen birinden para mı alıyorsun kardeşim? Önce bir bakalım suçlu daha ortaya çıktı mı? Sonra biliyor musunuz İl Sağlık Müdürlerinin yetkisi nereye kadardır? Bakanlık varken İl Sağlık Müdürleri kim ya? O zamanki bakanlığa ilgili bir şey söylemiyorsunuz. Kemal Memişoğlu'na saldırıyorsunuz. Ha, bunun bakan olmasını istemeyenler de el altından kışkırtıyorlar bazı basın mensuplarını, bazı milletvekillerini. Onun göre bir şey söylüyor. Ama göreceğiz. Bunlar çıksın meydana. Memişoğlu kavga bilmez, gürültü bilmez. Kemal cerrahtır. O bir yere gitse bir hastaneye, çalışsa büyük bir hastaneye aylığı beş yüz bin lira, bir milyon lira gelir aylığı. Eşi de profesör olduğunu bilmiyorum, o da çocuk doktorudur. Şimdi sen Kemal'i buldun, sessiz ona saldırıyorsun. Göreceğiz neler çıkacak diye. Başka ne ilişkileri var? Eski bakanın bu işte parmağı var mı? Bakan yardımcılarından kimsenin bu işte parmağı var mı? Eski bakan yardımcılarından. Ama Tayyip Bey durumu fark etmiş, Kemal'e, Kemal Memişoğlu'na sahip çıktığını görüyorum.
Peki.
Ağır bir şeyler söyledim ama bunları araştırsınlar. Göbek kanı mı diyorlar, ne kanı diyorlar. Bunlar uluslararası bir çeteler var. Amerika'da yüz sene, yüz yirmi sene yaşayanlara veriyorlar bunları. Bunları araştırsınlar.